Matmazel dergisinin sunduğu Kaliteli Yaşam başlıyor.
Kaliteli Yaşam'da bugün anne baba olmak isteyenler ekran başına. Tüp bebek tedavisiyle bebeğiniz kucağınızda. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Teksen Çamlıbel, yardımcı üreme teknikleriyle sonuç alamayan ve çocuk özlemi çeken çiftlere umut olacak mini tüp bebek yöntemine ilişkin bilgileri Kaliteli Yaşam'da açıklıyor. Hepsi ve daha fazlası Kaliteli Yaşam'da. Kaliteli Yaşam az sonra.
Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde değil mi? Problem yok değil mi? Aman olmasın ne olur. Hiç problemimiz olmasın. Hele ki sağlık problemimiz lütfen olmasın. Ama belki sağlık problemleri olanlar vardır diye biz yine sizi düşünerek bugün ekran karşısına geçtik. Nedir bugünkü problem? Bugün çok önemli bir doktorumuz var sizler için. Gerçekten sağlıktan bahsetmişken günümüzde biliyorsunuz normal yollardan çocuk sahibi olamayan birçok genç arkadaşımız var. Birçok çiftimiz var. Peki tüp bebek yoluyla nasıl çocuk sahibi olabilirler? İşte bugün bunu öğreneceğiz ve birçok soru yönelteceğiz doktorumuza. Doktorumuz gerçekten önemli. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Teksen Çamlıbel bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam. Buyurun alayım ben size hemen.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız? Şöyle alabilirsem hocam size hemen.
Tamam.
Sorularımız olacak. Bizi aydınlatacaksınız. O bilgiler gerçekten bizim için çok önemli.
Evet. <clears throat> İnşallah.
Evet hocam. Öncelikle nasılsınız diye sorayım.
Süper. Ben her sabah kendime böyle şahaneyim, süperim diye başlıyorum.
Böyle mi başlamak lazım?
O gün de inşallah öyle gidiyor. Hani böyle insan kendi kendine bir pozitif enerji vermeli.
Ne güzel.
Herkese tavsiye ederim.
Gerçekten öyle. Negatif kalkmayalım yatağımızdan değil mi?
İyi oluyor. Hatta insan şaşırıyor. Nasılsın işte hocam falan. Şahaneyim diyorum. Nasıl falan böyle.
Harikasınız.
Nasıl insan şahane olabilir?
<laughs> Harikasınız.
<laughs> Öyle diyelim.
Peki bugünkü konumuz gerçekten çok önemli. Birçok çifti, hatta birçok çiftin boşanma sebebi bile olabilecek bir konuya değineceğiz.
Tabii ne dramlar, sadece boşanma değil, ölümler, şeyler, intiharlar.
Ya gerçekten çok önemli bir konu. Çocuk sahibi olamama ama artık bir yolu var. Tüp bebekle çocuk sahibi olmak.
Evet.
Bunları konuşacağız. Bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Şimdi tabii hiçbir işte garanti yok. Sonunda <clears throat> her türlü tedaviye rağmen gebe kalamayan küçük bir grupta kalıyor. Ama genelde şunu söyleyeyim. Bundan bir 50 yıl öncesine nazaran gerçekten toplumda çocuk sahibi olamamak çok arttı. Eskiden hani kendi mahallemizde çocuğu olmayan bir aile falan yok gibiydi yani.
Evet.
Yok gibiydi ama şimdi her 6 çiftten birinin, her 7 çiftten birinin çocuğu olamıyor ve bu giderek artıyor.
Çocuğu olamıyor. Bu neden oluyor hocam?
%15 bu yani çok ciddi bir sayı.
Evet.
Erkeklerin spermi azalıyor.
Son 100 yıldan bu zamana kadar yarı yarıya böyle bir azalma var erkek.
Beslenme, yaşam koşulları.
Beslenme, sigara çok önemli, içki önemli, cinsel hastalıklar arttı, o biraz önemli.
Evet.
Ve bir de çevre kirliliği, o çok arttı. Yani aracın şeyinden tut da işte bilmem ozonun delinmesine kadar bir sürü şey insan organını, hücrelerini etkiliyor.
Evet, maalesef. Hepsi etken.
Kadınların da arttı kısırlığı. O niye arttı? Hanımlarımız artık biraz daha geç evleniyor. Daha geç çocuk sahibi olmayı planlıyor.
Yaş ilerlemiş oluyor.
Artık hep okumak istiyorlar. İşte kariyerleri var sizler gibi hanımların. Ve dolayısıyla eskiden olduğu gibi 20 yaşında evlenmek falan pek mümkün değil kız için.
Artık yok.
Çünkü okulda, üniversitede.
Aslında biz seviniyoruz hani geç evleniyorlar diye ama tabii ki bu çocuk sahibi olma yolunda biraz etkili.
Evet. Onu çok abartmamak lazım. Önerdiğim o benim. Yani hani illaki yani mümkünse 35'e kadar bitirmekte fayda var.
Kaç ile kaç yaş arası uygun hocam?
Tabii ki biz 45 yaşında bir hanıma da yardımcı oluyoruz ama hani şans çok zorlamamak lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Erken menopoz toplumda giderek artıyor enteresan bir şekilde.
Evet.
Yani ben 19 yaşındaki kızda dahi menopoz gördüm.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Hep çiftlere şunu söylüyorum. Yani bütün hatta kızlara şunu söylüyorum. Lütfen annenizin menopoz yaşını sorun. Kaçında girmiş anneniz? Atıyorum 45'te girmiş.
Genetik olabiliyor değil mi?
45 eksi 10 sizin en son zamanınız olabilir yani 35 yaş. Yok anneniz 50'de girmişse 50 eksi 10 40 yaşına kadar çocuğu tamamlamanızı öneririm. Annesi 38'de girenin 28'e kadar belki 30'a kadar şansı var. Sonra bazen olmuyor. Çünkü artık biliyoruz ki menopozdan önceki 3-5 yılda yumurta artık öylesine kalitesiz ki gebelik olmuyor. Adet oluyor, her şey oluyor da gebelik olamıyor. Onun için menopoza kadar beklemek gibi bir yanlış fikre de kesinlikle kapılmamak lazım.
Kapılmamak lazım. Peki az önce de söylediğimiz gibi gerçekten boşanmalar, bu sebeple boşanmalar oldukça fazla olmaya başladı. Çiftlere siz artık bir umut veriyorsunuz. Hani belki %100 değil ama en azından o da bir umut, bir ışık yakıyorsunuz sonuç olarak. Çok fazla hastanız vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Ama çok olumlu sonuçlar aldıkları zaman da eminim sizinle gurur duyarak herhalde hep sizi ziyaret ederek,
Yani o dünyanın en hoş şeyi tabii yani 20 sene önce yaptığımız bir bebeğin 20 yaşındaki halini görmek ve hakikaten 15 seneden sonra bir insanın çocuk sahibi olmasındaki o gözündeki pırıltıyı görmek çok güzel. Ama hemen şunu söyleyeyim. Ben çiftler her zaman çocuk sahibi olamazsanız bunun kesinlikle bir boşanma sebebi olmaması gerektiğini, insanların sırf çocuk için tabii ki evlenmediğini, hayatın daha çok bir sürü güzelliklerle dolu olduğunu hep anlatıyorum. Onu da hiçbir zaman tavsiye etmiyorum tabii.
tabii edilecek bir şey de asla değil tabii ki.
Evet, değil. Değil.
Peki hocam nasıl bir tedavi görmeli acaba tüp bebek sahibi olmak isteyenler?
Şimdi bir çift bize geldiği zaman bir kere şunu söylüyoruz. En az 6 ay bir evde kendi kendinize deneyin. İkinci ayda bize gelmeyin. Çünkü toplum çok sabırsız artık. Çok böyle tahammülsüz. Hani herkes diyor ki ben Ağustos 2012'de gebe kalayım da onu bilmem ne Nisan'da doğurayım.
Neden olmadı çocuğum?
Ondan sonra 6 ay işte maaş izin alacağım. Sonra okulu falan her şey böyle planlı gibi ama tabii biyoloji maalesef buna uymuyor.
Böyle bir şeyin planı olamaz.
Bir çift istediği zaman gebe kalamıyor doğal olarak. 6 ay içinde gebe kalmamak dahi normal. Ve 6 ay önce bize hiç gelmeyin diyoruz yani. Biraz deneyin.
6 aydan sonra çağırmaya başlıyoruz. O zaman çift geldiği zaman önce erkeğe bakıyoruz. Erkeğin bir sperm sayımı yapılıyor ve sebebi zaten %50'si erkekten olduğu için ciddi bir oranda bir ihtimal hemen bulunuyor. Normal çık diyelim, o zaman hanıma yöneliliyor. Hanımın hormonlarına bakıyoruz. Kanalları açık mı diye bakıyoruz. Ve pek çok çiftte de enteresan bir şey, hiçbir sorun bulamıyoruz. Buna sebebi bilinmeyen kısırlık deniyor. Eskiden psikolojiktir, git eve kafaya takma der yollanırdı bu hastalar.
Enteresan.
O sonra anlaşıldı ki kafaya takmamak mümkün değil. Taksa da takmasa da çocuğu olmuyor zaten.
Stres çok önemli.
Dolayısıyla böyle bir grup var. Şimdi bu grubu artık biz hiçbir şey bulamasak dahi mutlaka işte hanımın yumurtası olsa dahi daha çok yumurta üreten bir hap 3-5 ay. Bunun olmazsa erkeğin spermi iyi bir dahi olsa onu daha çok yoğunlaştırıp hanıma vermek dediğimiz aşılama yöntemleri.
Hı hı.
O da olmazsa artık tamamen yapay döllenme dediğimiz o tüp bebeği tavsiye ediyoruz ve çocuğu sebepsiz olmayanların da bu yöntemlerle çocuğu oluyor çok şükür ki.
Bu üç farklı yöntemi de denedikten sonra asla olmuyorsa zaten artık umut da kalmıyor, öyle mi?
Yani tüp bebekte hani bizim mesela 19. denemede gebe kalan hastamız var. İnanılır gibi değil. Bu ne sabırdır, bu ne meşakkattir ama insana bu kadar güçlü motivasyonları oluyor.
Hakikaten öyle.
Onun için hani kişinin yumurtası olduğu sürece, erkeğin de spermi olduğu sürece tüp bebekte bir sayı limiti yok. Denedikçe bir sonrakine tutma şansı hep vardır ve bunu böyle denemelerini öneriyoruz.
Peki bir genelleme yaparsak hocam, sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
Acaba bayanlar mı daha fazla kısırlık yönünde ilerlemiş yoksa erkeklerin mi oranı daha fazla?
Bence 50-50 hakikaten.
Öyle mi?
48'e 52 gibi. Çok böyle ortalarda oran. Dediğim gibi erkekler büyük bir ihtimal ileride daha ciddi bir oranda erkek kısırlığı artacak. Çünkü kadının yaşı hani erken evlendiği zaman hiçbir sorun olmuyor ama erkeğin yaşıyla da ilgili değil pek. Çok genç erkeklerde dahi çok ciddi sperm sorunları görebiliyoruz. Bu da işte dediğim gibi biraz da bilmediğimiz ama biyolojik etkenlerin sonucu. Şimdi herkese tüp bebek mi yapıyorsa, onu da söyleyeyim, tüp bebek yapmıyoruz herkese. Bu çiftler geldiği zaman bir sebep bulunursa, örneğin kadının kanalı tıkalı, bu bir ameliyatla açılabilir. Yumurtası bozulma var, yumurtlama tedavisi olabilir. Erkeğin spermdeki hafif bozuklukları ilaçlarla veya bazı ameliyatlarla tedavi edebiliyoruz. Ama tabii öyle bir noktaya gelinebiliyor ki mesela erkeğin spermi 20 milyon olması lazım. 20 bin tane var. Bu ancak tüp bebekte olabilir. 2 milyonu var. Ancak tüp bebekte olabilir. Bu konularda çok fazla işi uzatmamak lazım. Tüp bebeği seçmek için bu insanları. Çünkü hakikaten sabır ve enerji bir süre sonra tükeniyor. Yani biz hastalarımıza klasik tedavi yöntemini özellikle öneriyoruz. Herkes tüp bebek yapmıyoruz, tavsiye de etmiyoruz. O tüp bebeğe ihtiyacı olanların da fuzuli tedavilerle zaman kaybetmelerini kesinlikle istemiyoruz.
Peki hocam, dedik ki evliliğin yaşı artık daha gecikti. İşte insanlar 30'lu yaşlarda, 35 yaşlarında evlenmeye başlıyorlar ve bu yaştan sonra da çocuk sahibi olmak istiyorlar.
Evet.
Bunun bir limiti var mı? Yani mesela 45 yaşındaki ya da 50 yaşındaki bir bayan size gelse ama hala adet dönemi devam ediyorsa çocuk sahibi olabilir mi?
Tabii biz hiçbir şekilde sadece yaş üzerinden kişiye seni olmaz demiyoruz ve dememek lazım.
Çünkü hani her yaşın hani bir kronolojik yaş, bir biyolojik yaş diyoruz ya, vücudun bir de biyolojik bir yaşı var. Bazen bakıyoruz 28 yaşındaki kızın yumurtası 45 yaşındakinden daha zayıf.
Evet.
Onun için o kişilerin hormonlarına bakıyoruz, yumurta takibi yapıyoruz ve iyi yumurtaları varsa da tabii çocuk sahibi olmaları için daha hızlı bir şekilde ama tedaviyi alıyoruz. Yani kişinin adeti olduğu sürece, hormonları da iyi çıktığı sürece herkesin bir bebek şansı olma, sahibi olma şansı vardır. Burada bir üst yaşı yoktur ama şans giderek azalmaktadır tabii. Yani 45'ten sonra mesela bebek sahibi olma şansı %10-15'lere kadar düşüyor. Ama %0'a düşmüyor.
Çok düşük. Evet.
Bu insanlara bu şansı vermek lazım.
Her zaman bir şans var. Bu da çok önemli gerçekten.
Her zaman bir şans var. Tabii.
Çiftler arasında bu müjdeyi de verelim. Hiç umutsuzluğa da kapılmasınlar.
Bir de çok yeni teknikler geldi. Mesela bugün biraz vurgulamak istediğim bir mini tüp bebek var.
Lütfen.
Şimdi tüp bebekte hanımlara iğneler veriyoruz. Ve bir sürü iğne veriyoruz. Yumurtası birken 5, 10, 15, 20 oluyor.
Hı hı.
Bunlar toplanıyor. Spermlerle döllendiriliyor. Diyelim ki 20 tane yumurtanın 18'i toplanabildi. Bunun da 15'i döllenebildi. İşte bir fire var burada. Derken mesela bir düzine embriyomuz oluyor güzel. Bunun bir veya iki tanesi veriliyor hastaya. Gerisi dondurup saklanıyor. Ama bazı bünyelerde bu ilaç tedavisi ters tepki veriyor. Mesela çok ciddi yan etki yapabiliyor. Yumurtalık çok büyüyebiliyor, çok şişebiliyor.
Yan etkisi yumurtanın büyümesi mi oluyor, şişmesi?
Evet, aşırı şekilde. Hastanelik olabiliyor hasta. Karnı su topluyor, su alıyoruz falan. Yoğun bakıma kadar giden şeyler var. Çok böyle özel tepkiler var. Bu gruba mümkün kadar az ilaçla, hatta mümkünse ilaçsız denemeleri yapmak lazım. Veya bazı gruplara bakıyoruz mesela çok yüksek doz ilaç veriyoruz. Mesela hastanın yaşı 44, çok yüksek doz ilaç lazım diye başlıyoruz. Bakıyoruz ki bir tane yumurta çıkıyor. Ben bir tane yumurta çıkaracaksam o kadar ilaca ne gerek var? Hastamızın zaten aydan aya tek bir yumurtası var.
Evet.
Onu bir takım haplarla, hatta sadece haplarla uyarıyoruz. Bir iki tane yumurta çıkıyor. O yumurtalar biraz daha kaliteli de oluyor. Yani çok ilaç böyle vererek hani yumurtalığın tabiri caizse gırtlağını sıkarak çıkarttığımız yumurta bazen kalitesiz. Mini tüp bebekte daha az ilaç, hatta sadece hap, güzel bir takip ve daha az sayıda ama daha kaliteli yumurta ve daha az sayıda ama daha kaliteli embriyo oluşumu, böylelikle daha yüksek bir gebelik oranı yakalama dediğimiz temel bir prensibimiz var. Bu bir hasta dostu tedavi. Çünkü hasta hani 30 gün iğne yemekten hoşlanmıyor.
Evet.
Burada iğne yok. Sadece haplar var. Geçmişte başarısız olanlar, özellikle iğneler tedavilerinde başarısız olanların bunda başarı şansları var. İğneye çok tepki göstermiş olanların ve iğneden korkanların güzel bir alternatifidir bu. Mini tüp bebek giderek popülerleşiyor. Biz de bunun sonuçlarından çok memnunuz.
Peki normal tüp bebek diyeceğim ve mini tüp bebek arasında şimdi zaten normal tüp bebek sahibi olmak da biraz maddi anlamda insanları zorluğa sokabilir. Evet. Acaba daha büyük bir fark mı var? Daha mı öneriyorsunuz?
Vallahi az ilaç kullanıldığı zaman maliyet daha düşüyor tabii.
Evet.
Çünkü tüp bebek maliyetinin yaklaşık %50'si, hatta belki daha çoğu ilaç maliyetidir. Şimdi biz hasta iğne yerine hap verdiğimiz zaman Maliyet ciddi şekilde düşüyor. Hastalar çok daha rahat bu tüp bebeği yaptırabiliyorlar. Ülkemizde biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın 2 kereye kadar tüp bebekte bir yardımı var hastalara. 2 denemeye kadar ilaç yardımı ve ücretlerle ilgili bir şey ama yine de hastanın cebinden ciddi miktarda para çıkıyor.
Hı hı. Evet.
O raporları çıkarmak çok kolay değil. Tüp bebek yaptırma raporu onun için çok uzun zaman geçirilebiliyor. Onun için pek çok işi çok pratik bir şekilde bu uygulanamıyor. Sonuçta yine maddi olarak külfetli bir tedavi bu. Mini tüp bebek o bakımdan da bir mini bütçe demek. Mini tüp bebek.
Bu da çok güzel bir müjde demek bence.
Evet, yani hakikaten güzel bir haber. Ve özellikle bunun hani ilaçlardan sıtkı sıyrılmış gruba, çok fazla ilaç hiç sonuç yok. Çok fazla ilaç şişme, bunlarda çok özel bir alternatif olduğunu düşünüyoruz. Bu Japonya'da ilk başlatılmış bir metot. Ve oradan yavaş yavaş da dağılıyor. Biz de Japonya'da bir ekibimize gidip bir eğitim gördük orada. Ve bunu kendi yerimize uyguluyoruz ve sonuçlarından da mutluyuz.
Evet. Şimdi genç yaşlarda aslında insanların biraz bilinçlendirilmesi ve eğer çocuk sahibi olmalarını istiyorlarsa, ileride çocuk sahibi olmak istiyorlarsa daha dengeli, daha sağlıklı beslenmeleri ve yaşamaları gerektiğini sanıyorum gelen hastalarınıza da söylüyorsunuz ama biraz geç kalmış oluyorlar size gelince.
Tabii iki tane temel sorun var. Bir, sigara şansı azaltıyor gerçekten. 2 kilo. O da şansı azaltıyor. Hatta Avrupa'da evet şansınız az.
Aşırı kiloluysanız da
Yani Avrupa'da mesela bazı kliniklerde mutlaka şu kadar kilo verip ondan sonra gel diyorlar hastaya ki kendi gebelik oranları bozulmasın dışarıya karşı. Çok kolay bir şey değil tabii. Söylemesi kolay değil. 30 kilo ver gel demek. Hani kim verebiliyor, ne kadar verebiliyor?
çok zor.
Ama hani o riski almıyor klinikler. Onun için şunu söylemek istiyorum. Baştan tabii hakikaten herkesin diyetine dikkat edip çok aşırı kilo olmaması lazım. Kilo aldıkça gebelik şansı tüp bebek dahi yapsak az.
Yaşı gençse bile öyle mi?
Yaşı gençse bile tabii. Çünkü o yağ dokusu da bir hormon salgılıyor ve o hormon biraz bizim işimizi bozuyor. Yumurtanın kalitesini bozuyor. Yumurtalıkları bozuyor. Ve aldığımız yumurta sayısı daha az ve daha kalitesiz oluyor. Döllenmesi daha az oluyor. Daha kötü embriyolar veriliyor. Gebelik şansı az oluyor.
Ama şöyle bir şey belirtelim, hani her kilolu bayanın da böyle bir sorunu yok.
Maalesef böyle. Değil tabii. Tabii.
Yani normal doğum yapan bayanlarda genç yaşta kiloluysa da oldukça fazla.
Tabii. Biz ideal koşullardan bahsediyoruz.
Evet.
Yani özellikle hani ben kendim için ne yapabilirim çocuk sahibi olmam için diyorsa kişi hani illaki doktordan beklemiyorsa hani ideal kiloya yaklaşması ve zararlı alışkanlıklarını bırakması çok faydalı.
Hocam siz bir nevi de aslında psikolojik bir tedavi de uyguluyorsunuz herhalde gelen hastalarınıza.
Mutlaka, mutlaka.
Çünkü eğer umut yoksa, çocuk sahibi olamayacaksa eminim yıkılanlar, belki karşınızda defalarca ağlayan insanlara, ailelere tanık olmuşsunuzdur. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Hani çocuk sahibi olamayacaksınız asla demek çok zor olsa gerek.
Şimdi tabii ben eğitimi Amerika'da yaptığım için Amerika'da biraz daha hani Direkt olur doktorlar. Yani derler ki senin kanserin var.
Evet.
Nedir benim şansım? %20'dir. Kanserden yaşama şansı %80 öleceksin.
Dolaylı yollarla değil de.
Bunlar çok rahat söylenir orada. Ama tabii Akdeniz ülkelerinde bu biraz zor. Hepimiz duygusalız.
Maalesef.
Ve belki de bu daha iyi. Çünkü bir yerde insanın hani moralini bozmak, duygusunu yok etmek, onun bağışıklık sistemini de bozuyor. Artık biliyoruz ki derin üzüntüler hakikaten bağışıklık sistemimizi bozarak her türlü hastalığa karşı bir eğilim yapıyor.
Maalesef.
Dolayısıyla burada da böyle. Şimdi hakikaten hastayı gördüğümüz zaman mesela olamayacak kadar kötüyse, diyelim ki menopozda hasta. Size geldi ümitle. Adeti olalı 2 sene olmuş. 2 yıldır adeti yok. Tabii ki olmayacak. Ama bir ümit istiyor. Şimdi bu kişiye hani hadi gel bir de bir deneme yapalım demek gerçekten hiç etik değil.
Evet. Ama zaten onun size gelmesi de bence etik değil.
Yani
Eğer biraz hani mantıklı düşünecek olursa.
işte mantık biraz orada bitiyor. İnsan çaresizlikten her şeye, her dala sarılıyor.
Evet, belki de mantığın bittiği yer.
Şimdi onu hani binlerce lira harcatmak, iğnelerle şey yapmak, onu işte günlerce böyle acaba gebe kalacağım mı diye umut, bu da bir umut tacirliği.
Ümit vermek.
Bunu kesinlikle önermiyorum. O kişi bizim dediğimiz, yani benim dediğim, yumurtanız kalmamış. Ama hani Allah'tan ümit kesilmez. Her zaman bir sürpriz, bir mucize, bir şey olabilir. Çünkü dünyada menopoza girdi.
Bu da bir teselli herhalde.
Yani dünyada menopoza girdi dendikten sonra gebe kalan yaklaşık 500-600 kadın var mesela. Onlardan örnek veriyorum.
O zaman bu da gerçekten hani sonu değil.
Ama diyorum ki ben bir şey, benden bir şey istemeyin. Bir ilaç, bir tedavi, bir şey. Bu gereksiz bir masraf olur. İşi doğaya bırakabilirsin.
Allah yoluyla.
Olursa olur, evet.
Olursa olur diyoruz.
Bence bu öyle daha doğru. Fuzuli tedavilerle oyalamaktansa. Ha diyelim ki şansı çok az. %5, 10, 15. Bu tarz şansları genellikle söylerken şansınız daha az ama asla sıfır değil. Denemenizi öneririz diyoruz. Burada kullanılan kelimeler tabii çok önemli. Bunlar ne çok fazla ümit verir olmalı ne de çok moral bozucu olmalı. Şansın az denmesi bir yüzde vermekten daha makul bir şey. Çünkü az lafı hani kimseye göre %50 çok az, kimseye göre %5 çok az. Herkese göre de az değişir.
O %5 bile insana umut verir herhalde.
Elbette yani kişi %5 10 bile dense, ha kimisi diyor ki Ayşem diyor ki mesela çok iyi, öbürü diyor ki of çok kötü. Onun için hani bizim biraz görevimiz şans az olduğunu veya orta olduğunu veya iyi olduğunu söylemek, o karar son şeyde kepçede hastaya bırakmak.
Peki hocam, tabii ki Türkiye genelinde her insanın, her ailenin bütçesi çok da normal değil. Çok aşırı paralar kazanmıyoruz. Demin de bahsettiğim gibi yüklü bir miktar gerekiyor belki böyle bir tedavi için ama demin söylediğiniz yöntem, yani mini tüp bebek yöntemi daha ucuz dediniz.
Daha ekonomik, daha ekonomik, evet mutlaka, mutlaka.
Daha ekonomik dediniz. Peki bu acaba düşük bütçeli birçok aileye bir müjde mi? Yani bir para belirtemesek bile ne kadar, nasıl bir maliyeti olabilir?
Yani o kişiler şunu düşünebilir. Bizim tüp bebekte geçen seferki denememizde mesela, eğer denemişlerse ilaca ne kadar verdik?
Evet.
Bir bilgileri vardır sonuç olarak.
Vardır. Onu vermeyecekler.
İlaç parası yok.
Evet, doktor ücreti de biraz daha düşük çünkü takip biraz daha basit. Hani böyle 20 kere görmüyorsunuz.
Aralıklarla bir takip mi söz konusu?
Evet, evet, ayrıntılarla. Ondan sonra dolayısıyla iyi kötü maliyetin ne olduğunu anlayabilir ama şunu diyebilirim ki neredeyse yarı fiyatındadır. Yani ilaçsız olduğu için. Çünkü tüp bebeğin yaklaşık %50'si ilaçtan kaynaklanıyor. Dolayısıyla hakikaten pek çok kişi için daha yapılabilir, daha ulaşılabilir bir tedavi şekli bu. Ve hani sonucu mini değil ama maliyeti biraz mini, ilacı da biraz mini ama daha az sayıda daha kaliteli embriyo çıkarttığı için de direkt dünyada böyle bir trend var, böyle bir eğilim var. Bir sürü kongreler var artık. Hasta dostu tedavi, ilaçsız tüp bebek, işte mini tüp bebek yapalım işte. Çünkü bir zamana gerçekten biraz Amerikan baskısıyla çok ciddi ilaç kullanmak, çok yumurta çıkartmak, çok embriyo olmak falan diye hep uğraşır durduk ama giderek anlaşıldı ki bu gebelik şansı çok da arttırmıyor. Bilakis embriyo kalitesi bozuyor.
Evet.
Biz yani yumurtanın kendi doğasını bayağı bozuyoruz. Onun için bundan biraz uzaklaşmaya başladık artık.
Evet hocam, gerçekten aslında birçok sanıyorum hastanızı şu anda aydınlattık. Eminim birçok insan umutla bizi dinliyor.
İnşallah, inşallah. Evet.
Çok da önemli bir konuya değindik bugün.
İnanılmaz yollar kat ettik gerçekten. Yani ilk tüp bebekten bu yana 30 sene geçti.
Evet.
Biz Türkiye'de ilk tüp bebeği yapan gruptan biriyiz. Ondan beri de yaklaşık 20 küsur sene geçti. Ve o zamanlar %5'ler onlarda olan tüp bebek şansları şimdi tabii onun belki 10 katına çıktı. Gerçekten giderek hani çok daha başarılı ve güzel sonuçlar alıyoruz. Ama tekrar ediyorum, tüp bebek de bir mucize değildir. Tüp bebek de bir garanti değildir. Onu yapmak için kadının yumurtası lazım, erkeğin de sperm lazım. Onun için özellikle kadınlar için o yumurtayı çok yaşlandırmadan bebek sahibi olmaya niyetlensinler.
Taze.
Hani ben evlendim, yaşım 35. İşte kocamla birbirimizi tanıyacağız, 3 senede dünyayı gezeceğiz, bir de şunu yapacağız falan derken bazen yaş çok ilerleyebilir.
Bir iki sene daha bekleyeyim. Ertelemesinler.
Özellikle annenizin menopoz yaşı -10 yıl.
Hep bir -10 mu koyacağız?
Sizin, yani bu benim limitim. Böyle bir yasa yok ama ben kendi tecrübeme göre bunu söyleyebiliyorum aslında. Hakikaten annenin menopozu -10 neredeyse garantiye yakın bir bebek sahibi olma şansı. Ondan sonra şans azalıyor. Mümkünse o yıllarda işi bitirmek lazım.
Evet. Peki hocam biraz son bir soru sorayım. Şöyle <laughs> yakalamışken size hepsini sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü birçok hastamıza umuduz. Acaba yıllar sürer mi tüp bebek sahibi olmak? Yani öyle bir netice alabilir miyiz? Hani birinci senemizde olamadık, ikinci senemizde olamadık. Böyle uzun süreler tedavi gören, uzun yıllar tedavi gören hastalarınız var mı?
Şimdi eskiden 3 tane embriyo vermek yasaldı Türkiye'de. Ve o zaman her tüp bebek denemesinde %50-60 civarında gebelik şansı vardı. Dolayısıyla yani 3 kez deneyen bir insan üst üste 2 ayda bir, 3 ayda bir %85-90'lara yakın bir şansı oluyordu.
Evet.
Şimdi tek embriyoya dönüldü. Böyle bir yasa çıktı. Tek embriyo tabii şansı biraz azaltıyor.
Ama hani çoğul gebelik şansını, ikizi, üçüzü azalttığı için hani onunla ilgili bir takım küçük bebekler, sorunlu bebekleri ortadan kaldırmak için Sağlık Bakanlığı böyle bir karar aldı. Tek embriyo konduğu zaman şans %30-35 civarında. 3 kez yapılırsa da %50'lere, 60'lara, 70'lere belki çıkıyor. Fena şans değil tabii bu.
Gerçekten iyi bir şans.
Ve mutlaka herkesin denemesi gereken bir şans. Yani 3 kere denedik olmadı. Tamam olsun. O zaman ben diyorum ki ekip değiştirin. Bazen o hastanenin havası, suyu, doktorun negatif enerjisi, pozitifi ne bileyim yani o ortam bile farklı olabilir.
Öyle mi?
Bir başka yerde tekrar bir deneyin. Çünkü hakikaten kişi yumurtası ve spermi olduğu sürece gebelik şansı vardır. Dediğim gibi bizde 19. gebe kalan hastamız var. Bu hastanın son 4-5 tanesini bizde yaptı. İlk 15 tanesini bizde yapmadı. Bu dolayısıyla olabiliyor. Bu bir hani geleceğe dönük bir plandır, programdır, bir moraldir, bir motivasyondur.
Kesinlikle.
Bunu bırakmamak lazım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten sizi dinleyince insan umudu olduğunu anlıyor ve mutlu oluyor. Eminim birçok hastanızın şu anda gözleri parıldıyordur. Büyük bir keyifle sizi izliyorlar ki bütçesinin de düştüğünü öğrenince eminim biraz daha sevindiler ve mutlu oldular.
Evet, evet, evet.
Bu engin bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı programlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, kısa bir reklam arası. Reklamların hemen ardından burada olacağız. Sakın bizden ayrılmayın.
Kaliteli yaşam, kaliteli yaşamda buluşalım.
Matmazel Dergisi'nin sunduğu Kaliteli Yaşam devam edecek.